Hayırlı akşamlar. Şu an farklı bir şehirdeyim. Sorduğunuz hisselerden biri de Retalp'ta. Şu an yeni kendime geldim ve bir hemen analize başlamak istedim. Arkadaşlar Retalp'la ilgili şunu bakın, yaklaşık 2 ya da 3 aydır, belki daha fazladır. Bu hissenin tahtası bu kanalı, yani şu kanal çizgisini, şu trend çizgisini kırdırmak istemiyor arkadaşlar. Altına nadiren bakın nadiren geçmiş ama hemen de toparlamış. Şu anda bunu gördüğümüz kadarıyla burayı düşürmek istemiyor. Ama hisseyi de hala düşeni kırmış da değil arkadaşlar. Hala bakın şu düşen kanal, şu gördüğümüz kanal çizgisini, trend çizgisini kırmış da değil. Yaklaşık 2 ya da 3 hafta sonra, çünkü mum sayısına göre hesapladığımız zaman 2-3 hafta, belki 3 haftadan fazla da olabilir. Hisseyi çok çok böyle küçük küçük yükseltip düşürmüşseler dahi düşeni kırıp kırmadığını gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü belli edecek. Eğer düşeni kıramazsa bakın şuna çok dikkat etmemiz lazım. Düşeni kıramazsa aşağıdaki desteklerini test eder. Aşağıdaki desteklerini test ederse bakın arkadaşlar aşağı hani getirirlerse ki getireceği noktaya da bağlı olarak %20, %30, %40 kazandırır. Yani aşağıdaki desteklere gelirse. Tabii parası olana kazandırır arkadaşlar. Yani yukarıda hisse almışsındır. Elinde nakitin yoktur. Aşağı düşerse kazanamaz. O kesinlikle şart. Yani elde nakitiniz mutlaka olsun arkadaşlar bugün bu durum için. Çünkü aşağı düşse de hisse toparlar ve tepki alımıyla bile güzel kazandırır. Bu %20, %30 dediğimiz arkadaşlar bazı hisselerde 6 ay 7 ay beklemek zorundasınız. Böyle ağır hisseler var ya, ağır abi dediğimiz hisseler vardır. 6-7 ay beklemek zorundasınız bu %20, %30 için. Ya bu hissede böyle aşağı gelirse haftalar içinde de kazanabilirsiniz. Ama 2-3 haftası daha hala var arkadaşlar ve hala düşeni kırmış değil maalesef ki. Şimdi hisseyle ilgili ne söyleyebilirim? Öncelikle aşağıyla başlayalım. Aşağıda zaten hemen %2'lik, %3'lük aşağısında bir desteği var. 20.17. 20.17 kırılıp aşağı gelir ise eğer diğer desteği ne olacaktır? 19.03. 19.03'te kırılırsa ve aşağı getirirlerse arkadaşlar bu noktadan da ciddi bir tepki alımı gelir. 15.60. Tabi parası olan işte dediğim nokta arkadaşlar, yani getirebilirler mi? Getirirlerse elinize paranız mutlaka olsun arkadaşlar. Her şeyi beklemek lazım. Hatta start verip yükseltebilirler. Bakın yükseltirlerse zaten sıkıntı yok. Zaten kârdasınızdır. Kazanıyorsunuzdur ama aşağı gelmesine karşılık mutlaka bir nakitiniz olsun. Çünkü aşağı gelirse tepki alımıyla yaptırırlar arkadaşlar. %25, %30'a kadar yaptırırlar. Kazanırsınız yani, her türlü kazanırsınız. Ki aşağı gelirse, ama hala dediğim gibi 2 ya da 3 haftası var arkadaşlar. Düşeni kırıp kırmadığını hala gözlemlememiz lazım. Çünkü belli değil yani.
Peki hissenin yukarıda neyi var arkadaşlar? Yukarıda da işte eğer yaptırırlarsa, yaparsa yukarıda karşılaşacak kuvvetli bir direnç arkadaşlar. Bu direnç noktası çok kuvvetli çünkü düşeni kıramadığı trend çizgisi bu. 23.38. 23.38'i kırar, üzerine atarsa işler değişebilir yani. Sıradaki direnci de 26.35 ve bir sonraki direnç noktası da hisse için 29.71. Arkadaşlar bu önemli. Bir kere daha tekrarlamak istiyorum. Kusura bakmayın, bazı şeyleri çok tekrarlıyorum ama önemli olduğu için tekrarlamak istiyorum. Hisseyi alanlar ya da almaya düşünenler için. Bir, elde nakitiniz mutlaka olsun. Aşağı gelirse tepki alımlarında güzel kazanırsınız. Zararda bile olsanız tepki alımlara kâra geçersiniz. Bu birincisi. Çünkü güzel tepki alım yapar aşağı getirirlerse ki eğer. 2-3 hafta sonra da hisse yönünü belli edecek arkadaşlar. Ya düşeni kıracak, ya düşeni kıracak, yükselişi devam edecek ya da bu yatay kanalda da olsa yükselişi devam edecek veya düşeni kıramayacak, aşağıdaki desteklerine getirecekler. Yani 2-3 hafta sonra gözlemleyeceğimiz hareket muhtemelen bu olacak arkadaşlar. Şimdi bunları da yazalım. Yukarıda hissenin neyi vardı? 23.38'i vardı. 23.38'in kırılması halinde önemli bir direnç noktası 23.38, çok ciddi bir direnç noktası takip etmemiz gereken. 26.35'i var. 29.71 var. Aşağıdaki destek noktaları ise 20.17, 19.03 ve 15 60, evet, yanlış yazmış olmayayım herhalde. 15.60 var. Evet arkadaşlar, rtalb için söyleyeceklerim bunlar. Farklı bir hisse analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.